Değişik Ikea isimleri çek. Boxspröt, Hektar, Linbeding, Hovet, Simrishamn, Trampa, Tundra, Topih, Kaffeböna, Billy, Eilish, Dai Dai, Van Bien, Karlsö, Husarö, Enna, Malare, Turbo, Stuk, Silveran, Kalas, Havsta, Lujering, Billy, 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 Eilish, Högön, Jok, Mok. Hadi bye. Selma Hanım, ne yaptınız? Bu şaheser, inanılmaz güzel. Kendimi 5 yıldızlı bir restoranda hissettim. Koltuklar inanılmaz rahat. Masa düzeniniz mükemmel. Ev dekorasyonunuz, renkler, uyum. Ne yaptınız siz Selma Hanım? Bardağa bakıyorum, hiçbir parmak var ama benim her yerde tanırım. Size puanım 1.
Barbara herhalde. <laughs> Barbara. Manken olan.
Barbara herhalde. Barbara. Manken olan. Sevda Hanım, hıyarı nasıl yaptınız ilgilendirmiyor beni. Beğenmedim. Tadı yok, tuzu yok. Tuzluk ne? Bu mu tuzluk? Demode. Beğenmedim. Böyle tadına bakayım. Sevmedim. Masa düzenine gelecek olursak masadaki çiçek enerjimi sömürdü. Üstünüzdeki mavi elbise beni benden aldı. Masa galiba kestane ağacından yapılmış. Beğenmedim. Size puanım 1. İyi ki yanımda kraker getirmişim. Yoksa aç kalacaktım. Yarın benim günüm. Yarın benim evime yemek yemeden gelin. Çünkü birinci belli. İkinci kim? Poşet. Fiş. Ebru Hanım, beni devralabilir misiniz? Lavaboya gideceğim. İyi günler. Ve bir sonraki yarışmacımız Tuğçe. Hoş geldin Tuğçe. Çok da hoş gelmedin Tuğçe. Nereye gidiyorsun bu arada? Evet. Kafeye. Böyle. Tuğçe, ben sana her hafta tekrarlamaktan ağzımda dilimde tüy bitti. Böyle ayakkabılar, böyle elbiselerin altına olmuyor Tuğçe. Bu bana ve meslektaşlarıma yapılmış olan bir ihanettir. Bu arada senin makyajın süper. Kim yaptıysa ellerine sağlık. Ama gerçekten yazık etmişsin makyaja. Her neyse, seninle Azra arasında bir buzdağı var. Ne oldu, anlatır mısın? Evet. Evet. Ya sizi mi dinleyeceğim ya? Al sana bir. Otur yerine dersini çalış. Hadi naş. Hafta.
Eline sağlık. Onlar da. Şu anda omurganızın alttan dördüncü, üstten ikinci kemiğin üstüne baskı uyguluyorum. Hissediyor musunuz? Burası mı? Bizde. Kütlüyor Muzaffer abi, kütlüyor. Ojemin rengine bak, bu işi bize bırak. Süreri süreri, gecenin keyfi. Anne konuşmayacağım ben. Merhaba. Nasıl gidiyor? Ellerinizden öperim. <laughs> Ula Instagram modelleri, Photoshopçular. Filtreyi çok kullanmayın. Yoksa şu bina gibi oluyorsunuz.
Oh be, sonunda en kötü sene geçti. Of ya, rahatladım. Ben su alacağım ya. Tamam, ağzını aç bakayım.
Aa.
Bu hafta eğlendin mi?
Yani iyi.
Şşş. Ağzını açık tut lan. Pardon. Ailen nasıl?
Yani baba.
Ya sen ağzını açık tut lan, ne anlamıyorum? Anne, anne, anne izle gel anne. Gel izle anne. İzle. Anne izle. Ya <laughs> anne izle. Evet arkadaşlar, gazınızı bir öksürükle saklayabilirsiniz. İyi izleyin. Ulan birisinden hoşlanıyorsan onun dikkatini nasıl çekeceğini çok iyi biliyorum. Su içerken nefes al. İyi izle. Selam.
Bir kahve.
Tabii ki.
A, da, E, in.
Sus be yar.
Oyunculuk testi. Maviler sensin.
Tamam hadi bakalım.
Ben değilim.
Oynayalım.
Sensin. Aa, sen yeni mi geldin bu sınıfa?
Evet.
Adın ne senin?
Benim adım...
Ada bak.
Kanka daha söylemedim ki, ne oldu, neden gülüyorsun?
Söylesene.
Benim adım Umut. Oğlum söylemedim daha, niye gülüyorsun?
Canlı yayında yeşil ekran kullanarak uyurken çekilmiş fotoğrafları koyduktan sonra uyan yazanlara tepkim.
Ha?
Sen
Ne oluyor lan? Abi vallahi ben bir şey demedim. Amına.
Oyunculuk testi, en yakın arkadaşımsın. Maviler sensin.
Okey. Selam.
Sen miydin?
Evet. Benim tabii, başka kim olacak oğlum?
Ya hangi yüzle gelip benimle konuşabiliyorsun ki sen?
Neden kızgınsın, ne yaptın?
Ne mi yaptın? Bir de bana bunu sorabiliyor musun? Ne yaptın?
Demek öğrendin.
Ya senle kaç yıllık arkadaşız biz? Kaç yıllık?
Kaç yıllık?
Nasıl bana böyle bir kazık attın ya?
Oh shit, fuck.
Hadi ya.
Fuck a bitch.
İnanamıyorum ya sana.
Fuck off.
Sana artık inanamıyorum sana artık.
Ne oluyor be?
Oyunculuk testi, kırmızılar sensin.
Tamam, başla.
Merhaba, okula yeni mi geldin?
Evet.
Tanışalım mı?
Hayır. Kaç gün ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oha, öyle demek istemiyorum abi. Çok yakışıklısın, sevgilim ol abi lütfen.